Evet arkadaşlar, cümleten selam aleyküm. Yağmurlu bir İzmir akşamından cümleten hayırlı akşamlar. Hava geç oldu ama dedim yine bu Gökbey'le bu mavi boncuklu beyaz erkeği uçurayım dedim arkadaşlar. Bu beyaz erkeğe hala yer eğitim veriyorum arkadaşlar. Bu daha önce sıka girdi bu kuş. Daha önceki videolarda da söylemiştim. Sıka girdi bu kuş. Açamadım bunu sıkını. Ben bunu makasladım. İşte kanatları geldi. Buna yer eğitim veriyorum şimdi arkadaşlar. Yer. Bir iki kere sağa sola kondu. Sonra yere indi. Sonra pergüle indi ama şimdi artık yere inmeye başladı. Bunlar da çılgın tayfa arkadaşlar. Hava yağmur durdu ama çok bulutlu yine. Bugün dişilerin hepsine E vitamini verdim arkadaşlar. Yalnız bir tane dişim var, yumurtlayamıyor. Yumurta dönmüş galiba. Uğraştım çok ama arkadaşlar düzeltemedik bir türlü. Bunlar da kuduruyorlar. Dün de kapalılardı arkadaşlar. İşimiz vardı İzmir'de. Bakın uçuyorlar bunlar ikisi. Aslında yağmurdan sonra dikkat edin arkadaşlar. Çok tehlikeli hava oluyor. Neden? Akşama kadar yağmur yağdığı zaman şahinler, atmacalar şey yapmıyorlar. Avlanamıyorlar herhalde. Böyle yağmurdan sonra çok saldırıyorlar kuşlar ama benim derdim Gökbey değil arkadaşlar. Benim derdim o mavi boncuklu beyazı yere indirmek arkadaşlar. Onu da sürekli Gökbey'le uçuruyorum ama da alıyor, yıldıza götürüyor işte, görüyorsunuz. Ne kadar yükseltiyor Gökbey'i de. Şimdi benim derdim ona bu hedef eğitimi arkadaşlar bu kuşa. Bu kuş yavruluğunda direkt hedefe iniyordu. Ne zaman sık taklaya girdi, sağa sola bir şuraya attı, buraya attı derken sık taklasını da çözemedim bunu. Hep deniz kenarından atıyordum ben. Bir iki kilometre uzaktan.
Sonra baktım bunu kaybedeceğiz dalgasına makasladık. Ha şimdi sıkmık kalmadı. Açtı hepsini de. Tek derdim benim yere inmesi arkadaşlar. Yarın sefere başladığı zaman sağa sola atmasın kuş. Onu da bol kuşla yapmıyorum farkındasınız. iki iki çıkarıyorum kuşları. Bunları indireceğim zaman yine yükseltti. Yumurtladı mı ne yaptı? Onun da kanat sesi yine gitmiş arkadaş. Şu dişiyi de bir randıman alamadık ya. İn bakalım baba be. Babam abi. İn babam abi. Bakın beyaz nasıl çatırdıyor yukarı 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 vuruyor artık da. İşte şu yer eğitimi bitse bunun. Bu baba beyaz arkadaşlar. Bütün ön perçemlerin babası. Bakın Gökbey de orada çatırdıyor. Ay maşallah be oğluma. Gökbey seyir kuşu arkadaşlar. Bence seyir kuşu bu. Yine yağmur başladı çileme. Allah Allah. Ne istiyorsun? Keçi baş. Ha, maşallah. Dumanın işi. Ha, kuşlar kayıp. Ulan nereye gitti onlar? Ha, yukarıda olmuş. Allah, şuraya bakın arkadaşlar. Yıldız yıldız. O beyaz çok yüksek uçuyor işte arkadaşlar. Gökbey'i de çıkarıyor yanına. Gökbey eskiden burada etrafta dolaşıyordu. Ne zaman bu bu kuş da uçmaya başladı. Beyazla erkekle. Vallahi yıldızdalar bakın. Pul gibi görünüyorlar, pul. Yağmur da yağıyor şu an. Hadi bakalım hayırlısı. Hadi hayırlısı. Bakın şimdi bu kuşu seyredin arkadaşlar. Karşıya kadar gidecek, geri gelecek. Sen yine çıkmasan var ya, kurbağalar kısır kalır. Hangisiymiş bu ya? Çift boncuk, çift siyah boncuklu. Bakın arkadaşlar neredeler? Görüyor musunuz bilmiyorum, ben zor görüyorum beni.
O beyaz maşallah maşallah la kuvvete illa billah. Hep full yıldızlı uçuyor arkadaşlar. Gökbey'i de alıştırdı. Hadi be. Gökbey'i de alıştırdı. Gökbey de yıldızlı uçuyor. Bu tarafa ve baba mavi. Kaç şuradan be. Bakın. Hala alçalmadılar. Yağmur yağıyor şu anda arkadaşlar. Yağmur yağıyor. Bakın. Ay maşallah be. Gel bakalım buraya. Bu beni gördü mü hep kaçıyor arkadaşlar. Bu var ya bu. Çekmeye yetişemiyorum. Çekmeye maşallah. Hadi be gençler. Vallahi bakın işte arkadaşlar. Hem yağmur yağıyor hem kuş uçuruyoruz. Emeğe saygı lütfen. Lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. Yağmurda uçuyorlar vallahi. Ben şöyle şeye geçeyim de. Ne onun adı? Saçağın altına, yoksa sırılsıklam olacağız. Hiç de inmeye niyetleri yok. Yağmur var, çamur var. Kuşlar hala yıldızda. Gel bakayım buraya. Şimdi diğer kuşları açmıyorum arkadaşlar. Neden? Pergülüye konacaklar, uçacaklar, inecekler. Bunlar inmeden onları açmam. Her günkü videolarda olduğu gibi. Bunlar da çıldırıyor da. Gel kızım buraya, gel. Gel kızım buraya, gel. Gel sen. Bu da benim dişi. Aferin kızıma. Belki gürültü yaparsam diyorum. Şey iner, Gökbey inerse beyaz da iner. Şimdi beyaz inmiyor, Gökbey inmiyor. Yağmur da hızlandı. Aslında bugün açmayacaktım bunları ama arkadaşlar yine dayanamadım.
Ah. Çakmağı unutmuşum. Bunlar da bebişler arkadaşlar. Şekeriyle duman yavru. Taze soğanlarımız orada. Bir de size bir şey tanıtacağım arkadaşlar. Tabii bu videoyu <laughs> seyrediyorlar mı? Sonuna kadar seyretmiyorlar da. <laughs> Arkadaşlar bu keçi koyunların boynuzlarının kalemi arkadaşlar. Bunu bununla çizip e, boynuzları kesiyorlar. Bu ne işe yarıyor derseniz, şu gördüğünüz boynuz kalemi kuşlarda urları kurutuyor arkadaşlar. Bu elli T L bir şey internette. Markası önemli değil. Boynuz kalemi. Trendyol'da, Mirent yolda hepsinde var. Yazdığınız zaman çıkıyor. Yalnız şöyle urlu bölgenin etrafındaki tüyleri alıyorsunuz arkadaşlar. Tüyleri alıyorsunuz. Bir saniye tutuyorsunuz. Fazla tutarsanız kanadını eritirsiniz kuşun. Bir saniyeden fazla tutmuyorsunuz. Boynuz kalemi. Bakın unutmayın. Ur olan bölgeyi temizliyorsunuz etrafını. Tüylerini. Bir saniye tutup bırakıyorsunuz. Uçmayan kuş bile uçuyor. Haberiniz olsun. Vallahi yağmur yağıyor. Gençler inin artık hadi. <laughs> Ne oldu Rita? Kızıyorsun değil mi benim kuşlara Rita? Bakın bizimkiler hala uçuyor. Bunları da zor indireceğiz gibi ama. Dişinin sabah vitamin verdim, sağlamdı. Kanatları gevşemiş. İnternetten boynuz kalemi arkadaşlar. Hiç yarmayın marmayın. Sadece bir saniye tutuyorsunuz. Fazla tutmuyorsunuz. Urlu bölgeye. Anında kurutuyor orayı. Bir hafta sonra da o kuşu uçurun.
Ya bunlar niye inmiyor aga? Vallahi. Bakın şunun kanatlarına bakın şimdi. Kurşun kurşun maşallah. Ah maşallah Gökbey. Hadi Gökbey. Şimdi ayrıldılar beyazdan, ha geldi beyaz. Diyorum ya arkadaşlar, şimdi çok fazla kuş, kuşların hepsini açarsak kalkarlar, pergiliyor oraya buraya. Şu beyazı buraya indiremeyiz sonra. Hadi be Gökbey. Gökbey gördü sonunda kuşları, geliyor arkadaşlar bakın. yüz metreden inişe geçecek. Şimdi Gökbey geldi arkadaşlar. Aferin oğlum sana. Gel in de şu beyaz da insin artık. on dört dakika oldu, hadi indin artık, yağmur yağıyor çok. Hadi Gökbey. Hadi oğlum. Takılma beyaza, gel. Gökbey gel buraya be. Hadi gel in artık. Vallahi yağmur da hızlandı ya. Tam tepemdeler arkadaşlar. Yağmur çok hızlandı. Hah, Gökbey geldi. Kuşları açtım zannediyor, geldi. Hadi oğlum. Çok yağmur yağmaya başladı arkadaşlar. Ondan pırıltı yaptım, indirdim Gökbey'i. Beyaz da geldi.
Vallahi çok yağıyor yağmur. Hadi oğlum be. Ne ulan ne bunlar. Bunları nereden çıkardım bunları? Çok yağıyor yağmur. Hadi in, hadi in, hadi in. Hadi inin. Beyaz yine hata yaptı arkadaşlar. Pergüle indi. Hadi in aşağıya bakayım. Ağzım bir karış açık bakın arkadaşlar. Bakın. Hadi in aşağıya. Hadi bak gelin bakalım. Yağmur yağıyor gençler. Fazla durmayacaksınız. Açacağım şimdi lambayı zaten hava karardı arkadaşlar. İnanın hava karardı. Şu kümesin lambasını yakayım ben. Hemen girer onlar şimdi kutuyu duydular ya, buğday kutusunu. Haydi gelin bakayım ben. Gelin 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 gelin. Allah acele etmeyen aç kalır. Ben size söyleyeyim. Acele etmeyen aç kalır. Nasıl giriyorlar bakın arkadaşlar bakın. Direkt kümes. Ah, bunlar da serçeler olsun, ne yapalım. Döktük biraz yere ama. Çok yağmur yağıyor arkadaşlar.
Şu yemliği de alayım buradan. Bunlar doyurmuştur karnını. Aa, geçin bakayım buraya. Bakın arkadaşlar nasıl sarıyorlar yeme. Yeme nasıl sarıyorlar. Acele etmeyen aç kalır. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.